Yeni bölüm, konağın duvarlarında yankılanan o gerilim dolu sessizlikle açılacak. Çünkü artık hem Cihan, hem Hançer, hem de Esma, Metin'in içindeki kötülüğün ne kadar derinlere kök saldığını fark etmeye başlayacaktır.
Can ve Hançer hala Victon azabı içindedir.
Metin'e akşılık ettiklerini düşünürler. Ama Metin, bu duygusal zayıflığı fırsata çevirmek üzere yeni bir plan kurar. Sıla'yı boğmakla tehdit ettikten sonra onun üzerinde mutlak bir korku kuran Metin, artık onu bir piyon gibi kullanmak istemektedir. Sıla'nın elinde hala Develioğlu ailesini yerle bir edecek bazı belgeler vardır. Ama Metin, bu belgeleri ele geçirip Sıla'yı tamamen susturmak için çok daha sinsi bir yol seçecektir. Bu sırada Esma, Mukadder'in geçmişte Turgut'u öldürdüğünü öğrendiği o konuşmadan sonra büyük bir kararlılıkla harekete geçer. Artık korkudan sustuğu her şeyin bedelini ödemeyeceğini söyler. Hem Cihan'a hem de Hançer'e bu gerçeği açıklamaya karar verir. Ama Mukadder, Esma'nın ağzını açmasına izin vermemek için her yolu deneyecektir. Bu kez yalnız değildir. Oğlunu yeniden kendi tarafına çekmek için Metin'in duygularını manipüle eder. Bu aile seni yok etti. Beni de Turgut'un ölümüyle suçluyorlar. Eğer susarsak, ikimizi de bitirecekler, der. Ve bu sözlerle Metin'in içindeki nefret ateşini yeniden körükler. Metin, intikam hırsıyla yanarken bir yandan Sıla'yı kontrol altında tutmaya çalışır. Diğer yandan Sinem'in sessizliğinden kuşkulanmaya başlar. Sinem, Mine'yi koruma içgüdüsüyle hareket eder. Ama artık elinde Metin'in planlarını bozabilecek bir koz vardır. Çünkü Metin ile Sıla'nın gizli konuşmalarını daha önce duymuş, her detayı hafızasına kazımıştır. Sinem, bu bilgiyi hemen ortaya çıkarmaz. Doğru zamanı bekler. Maye'nin güvenliğini sağladıktan sonra Metin'in maskesini Cihan'ın önünde düşürecektir. Bu arada Hançer'in kalbinde geçmişin bastırılmış anıları yavaş yavaş yüzeye çıkar. Esma'nın ona verdiği mavi boncuklu bilekliğin aynısının kendisinde de olması.
Hançer'in içindeki şüpheleri büyütür.
Bu kadın kim? Neden bana bu kadar tanıdık geliyor? Sorusu zihninde yankılanır. Hastanede bebeğinin kalp atışlarını dinlerken gözleri dolar. Esma'nın elini tuttuğunda içinden bir sıcaklık geçer. Yıllardır eksik olan o bağın yeniden filizlendiğini hisseder. Ama bu duygusal yakınlaşma uzun sürmeyecektir. Çünkü Mukadder, Esma ile Hançer'in arasındaki bağı fark eder. Ve bu gerçeğin ortaya çıkmaması için her şeyi yapmaya kararlıdır. Mukadder, Hançer'in geçmiş dosyalarını ve doğum belgelerini karıştırıp ortadan kaldırmaya çalışırken tesadüfen Sinem'e yakalanır. Sinem onu köze SKTR. Eğer bir daha bu aileye zarar verirsen, Turgut'un dosyasını polise ben veririm, der. Mukadder ilk kez korkar, aynı anda. Sıla, Metin'den gördüğü şiddetin ardından panikle Cihan'ı aramaya kalkar. Ama telefonuna cevap alamaz. Cihan o sırada şehir dışındadır ve Sıla'nın sesi yerine bıraktığı sesli mesajı Mine duyar. Mine, annesinin adını duyunca irkilir ama Sinem'in gözlerindeki korkuyu görünce susar. Sinem, Mine'ye sarılıp sana söz veriyorum kimse sana zarar veremeyecek, derken, içinden Metin'e karşı büyük bir savaş başlatmaya yemin eder.
Metin'in planı artık bambaşka bir yöne evrilmiştir. Çünkü o, sadece intikam değil, kontrol peşindedir. Cihan'ı yıkmak için onun en zayıf noktalarını hedef alır. Aile, sevgi, güven. Mukadder'in geçmiş suçlarını Cihan'ın kulağına yanlış şekilde fısıldar. Ve Turgut'u öldüren Esma, diyerek iftira atar. Böylece hem annesinin suçunu gizleyecek hem de Cihan'ın öfkesini Esma'ya yönlendirecektir. Ama beklenmedik bir hamle gelir. Hançer, Esma'nın kendisine gösterdiği sevgiye dayanarak Cihan'ın karşısına çıkar. Anneni sevmek zorundasın. O hiçbir zaman katil olamaz, der. Cihan bu sözlerden etkilenir ama içinde bir şüphe kalır. Bu sırada Sinem, Sıla ile Metin'in gizli görüşme kayıtlarını bulur. Bunları kanıt olarak saklamaya karar verir. Fakat Metin bunu fark eder. Sinem'in telefonuna erişmeye çalışır. O gece konağa gizlice girer. Sinem'in odasında arama yaparken Mine uyanır. Küçük kız korkudan çığlık atar. Metin paniğe kapılıp kaçar. Ama artık oyun değişmiştir. Ertesi gün Sinem, Cihan'a her şeyi anlatmak ister. Fakat o anda Hançer'in hastanede fenalaştığı haberi gelir. Esma ve Cihan hastaneye koşar. Hançer'in bebeğinin kalp atışları bir anda kaybolur. Doktorlar büyük bir çabayla bebeği kurtarmaya çalışır. Esma, gözyaşları içinde dua eder. Kızım.
Dayanamıyorlar. Der.
Ama o kelime.
Mukadder'i koridorda dondurur.
Çünkü o kelime, kızım, artık her şeyi açığa çıkarmıştır. Cihan bunu duyar, neye uğradığını şaşırır. Tüm gözler Esma'ya çevrilir. Esma artık saklayamayacağını anlar. Evet, Hançer benim kızım, der. O an Cihan'ın gözlerinde hem öfke hem kırgınlık parlar. Mukadder çaresizce araya girer. Yalan söylüyor. Sana oyun oynuyor, der ama Sinem elindeki kanıtı gösterir. Turgut'un ölümüne ait eski bir mektup ve Mukadder'in imzası. Cihan artık kimin doğruyu söylediğini görmüştür. Mukadder'in planı çöker. Esma yere yığılır. Hançer'in odasından gelen bebek ağlaması herkesin dikkatini çeker. Bebek kurtulmuştur. O an Esma'nın gözlerinden süzülen yaşlarla birlikte yıllardır gizlenen tüm günahlar su yüzüne çıkar. Cihan sessizce Esma'ya yaklaşır ama bir kelime etmez. Sinem, elindeki mektubu polise teslim etmek için çıkar. Metin ise arabasında oturmuş, her şeyin elinden kayıp gidişini izler. Yüzünde öfke ama içinde derin bir boşluk vardır. Planları çökmüştür. Ama bu çöküş onu daha da tehlikeli hale getirecektir. Yeni bölüm Metin'in o karanlık sesiyle sona erecek. Hiçbiriniz kurtulamayacaksınız. Ve o sözler yankılanırken, konaktaki herkesin kaderi artık birbirine daha sıkı bağlanacaktır. Çünkü artık hiçbir sır sonsuza kadar gizli kalamayacaktır.
Cihan, Esma'nın itirafından sonra sessizliğe bürünür. Gözleri dolu dolu ona bakar ama tek kelime etmez. Hançer, odasında yavaş yavaş kendine gelir. Bebeğinin ağladığını duyar ve o an hayata yeniden tutunur. Esma içeri girdiğinde anne ile kızın göz göze geldiği o an dizinin en duygusal sahnesidir. Hançer, Esma'nın ellerine sarılır. Anne diyemez ama gözlerinden süzülen yaşlar her şeyi anlatır. Cihan bu sahneyi sessizce izler. İçinde öfke, şaşkınlık, kırgınlık hepsi birbirine karışır. Esma'nın yıllardır sustuğu gerçeği onu korumak için mi sakladığını, yoksa kendi günahını gizlemek için mi karar veremez. Tam o anda koridorda siren sesleri yankılanır. Polisler konağa gelir. Çünkü Sinem, elindeki mektubu ve delilleri karakola teslim etmiştir. Mukadder'in ifadesi alınmak üzere gözaltına alınmasıyla konakta büyük bir şok yaşanır.
Mukadder son kez Metin'e bakar.
Oğlum, ben her şeyi senin için yaptım, der. Ama Metin'in yüzü taş kesilmiştir. İlk kez gözlerinde bir pişmanlık belirir. Ben senin günahlarını taşıyamam artık, diyerek arkasını döner. Mukadder götürülürken Esma yere çöker. Yılların yükü omuzlarından iner. Gözyaşları içinde Hançer'in elini tutar. Hançer bu kez annesini affetmeye hazırdır. Çünkü o da kendi içindeki nefretle savaşmaktadır. Ancak bu barışın uzun sürmeyeceği bellidir. Dışarıda arabasında oturan Metin gece boyunca camına düşen yağmur damlaları arasında planlarını yeniden kurar. Kendisini sırtından vuranların kimler olduğunu düşünürken eski defterini çıkarır. Sayfanın başında Cihan yazar, hemen altında Sinem, sonra Esma, en altta Sıla. Artık yeni bir savaş başlamıştır. Ertesi sabah konakta sessizlik hakimdir. Hançer bebeğini kucağına almış, minik ellerine bakarken gözlerinden yaşlar süzülür. Esma sabaha kadar mutfakta oturmuş, kahve demlemiş, kimseyle konuşmamıştır. Sinem ise içten içe tedirgindir. Çünkü biliyordur ki
Metin susmayacaktır.
Mine'yi okula bırakırken uzaktan bir araba onları izler. Direksiyonun başında Metin vardır. Bu sahne, yeni tehlikenin ilk sinyalidir. Cihan annesiyle konuşmak ister ama kelimeler boğazında düğümlenir. Sadece keşke her şeyi daha önce anlatsaydın, diyebilir. Esma'nın sesi titrer. O zaman kimse bana inanmazdı, der. Cihan başını eğer. Şimdi inanıyorum ama çok şey değişti, diye karşılık verir. O anda içeri Sinem girer. Elinde bir dosya vardır. Bu dosya, Mukadder'in geçmişte Turgut'un mirasıyla ilgili yaptığı sahte belgeleri içerir. Sien dosya imzalarken yuzuduna. Bu sadece bir cinayet değilmiş, yıllarca süren bir yalan zinciriymiş, der. Ama o anda
Metin'in planı çoktan devreye girmiştir.
o dosyanın bir kopyası Sıla'nın eline geçmiştir. Sıla, intikam almak için bu belgeleri kendi lehine kullanmak ister. Ama farkında olmadan Metin'in yeni tuzağına düşer. Metin, Sıla'ya bu belgeleri bana getirirsen seni korurum, der. Ama asıl amacı, Sıla'yı ortadan kaldırmaktır. Aynı akşam, Sıla gizlice konağa gelir. Fakat onu karşılayan kişi Sinem olur.
İki kadın arasında gergin bir yüzleşme yaşanır. Sinem, Metin seni de kullanıyor, farkında değilsin der. Ama Sıla inatla inanmaz. Tam o sırada arka kapıdan Metin girer. Elinde bir silah vardır. Sinem, Mine'yi korumak için Sıla'nın önüne geçer. Bir anda ortam karışır.
Sıla panikle kaçmaya çalışırken. Metin'in elindeki silah patlar.
Arkasına kalır.
Kimin vurulduğu belirsizdir.
Kamera yavaşça yere düşen bilekliğe odaklanır.
Mavi boncuklu bileklik.
Bu görüntü dizinin kaderini değiştirecek bir sembol gibi sahnenin ortasında kalır.
Hastane sahnesine geçilir.
Sinem sedyede yaralı halde getirilir.
Cihan öfkeyle Metin'in peşinde uzar.
"Bu kez seni elimle bitireceğim," diye bağırır. Polisler de devreye girer ama Metin izini çoktan kaybettirmiştir. Metin, annesinin hapishanede olduğunu öğrenir. Gizli sonu ziyaretçiydi. Aralarındaki diyalog soğuk ve keskindir. Mukadder oğluna bakar. "Senin ellerinde benim kaderim ama sen beni affetmedin," der. Metin gözlerini kaçırır. "Ben artık kimseyi affedemem," diye mırıldanır. Mukadder acı bir tebessümle, "O zaman sen de benim gibi olacaksın, herkesin nefret ettiği bir canavar," der. Bu söz
Metin'in aklında yankılanır.
onu bitiren şey, annesinin bu cümlesi olur. O anda, kendi içindeki karanlığı fark eder. Ama artık çok geçtir.
Hapishaneden çıkarken elindeki defteri yırtar. Parçalar rüzgarla savrulur.
Bir parça üzerinde Sinem yazar, diğeri Hançer. O sırada Esma, torununun beşiğinin başında dua etmektedir. Dışarıdan gelen bir gölge kapıya yansır.
Kapı hafifçe aralanır.
Kamera yavaşça Esma'nın arkasına yaklaşır. Kapıdaki kişi, Metin diye. Yüzü donuktur ama elleri boş değildir. Esma arkasını döner, göz göze gelirler. "Yeter artık Metin, daha ne kadar can yakacaksın," der Esma. Metin sessizce yaklaşır, "Senin yüzünden annem miliamperstunden öldü," der. Esma'nın sesi kararlı ama kırgındır. "Hayır, o kendi yaptıklarının bedelini ödüyor." Tam bu anda merdivenlerden inen Hançer, ikisini görür. Annesini korumak için aralarına girer. Metin bağırır. "Sen annene güveniyorsun ama o senden her şeyi sakladı." Hançer'in sesi titremeden çıkar. "Artık kimse beni kandıramaz." Metin silahını doğrultur. Tam o anda Cihan içeri girer ve Metin'i durdurur. Kısa bir boğuşma yaşanır. Silah patlar, camlar kırılır, beşik devrilir ama kimseye isabet etmez. Polisler yetişir. Metin sonunda yakalanır. Esma titreyen elleriyle yere düşen bilekliği alır ve Hançer'e uzatır. Bu kez Hançer bilekliği annesinin bileğine takar. "Artık hiçbir şey bizi ayıramaz," der. Gözyaşları içinde birbirlerine sarılırlar. Cihan bu anı izlerken gözlerinden yaşlar süzülür. Her şey nihayet bitti sanılır. Ama kamera hastane koridorunda açılan bir dosyayı gösterir. Üzerinde şu yazar: Metin'in ruh sağlığı incelenecek, tahliye talebi değerlendiriliyor.
Bu belge yeni felaketlerin habercisidir. Bölüm, Metin'in karanlık bakışlarının ekranda belirmesiyle sona erer. Arka planda yankılanan o tek cümle dizinin kaderini mühürler. Gerçek kötülük asla tamamen yok olmaz. Kamera yavaşça Metin'in o soğuk, karanlık bakışlarından uzaklaşır. Fonda siren sesleri yankılanırken bir anlatıcı sesi fısıldar gibi yükselir. Bazı kötülükler zindanla değil vicdanla cezalandırılır. Aradan birkaç hafta geçmiştir. Develioğlu konağı artık sessizdir. Ama o sessizlik içinde geçmişin yankıları hala duyulmaktadır. Hançer, bebeğiyle birlikte yeni bir hayata tutunmaya çalışır. Esma, geçmişin gölgesinden kurtulmak için Cihan'la arasındaki bağı yeniden kurmaya çabalar. Cihan, yaşananlardan sonra içine kapanmıştır. Sinem'e minnettardır ama aralarındaki güven hala kırılmıştır. Sinem, Mine ile birlikte başka bir eve taşınır. Ama geceleri kabuslarında hala Metin'in yüzünü görür. Polis raporlarında Metin'in cezaevinde psikolojik gözlem altında tutulduğu yazmaktadır. AM.